Dünyadan Ninja Kaplumbağalar takımı, Uzay Birliği'nden Star Wars takımı, Galaksiler Birliği'nden Transformers takımı arenamızda kozlarını paylaşmak için bir araya geldiler. Bakalım meydanda en son hangi takım hayatta kalacak? Transformers takımındaki devasa robot çok tehlikeli gözüküyor. Bu robotla savaşabilmek için diğer takımların toplanıp bir strateji geliştirmesi lazım. Arkadaşlar, robot çok güçlü. Onu yenebilmek için bence birlikte savaşmalıyız. Daha sonrasında kozlarımızı ayrıyetten paylaşabiliriz.
Evet, bu bana mantıklı bir fikir gibi geldi.
Evet, güçlerimizi birleştirebilirsek robotu alt edebiliriz.
Hey Donatello, sana bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Robotun Robotun gücü azaldıktan sonra bir anda dönüp diğer takımın icabına bakabiliriz. Evet Rafael, bunları almak için böyle yapalım.